Pazartesi dinamiğiyle ben Demet Yılmaz. Bugün size birazcık kardio videosu çekeyim.
Alça, alça,
Hiç kardio atmadık mesela.
alça, alça.
Biraz terleyeyim. Çok enerjik kalktım bugün.
Da, a, bu,
Açtım camları. Bu enerji size de geçsin. Biraz ufak ufak kardio yapalım. Kardio ile geçsin. Arasında biliyorum çok zor ama sizin de evde çocuklarınız vardır. Muhtemelen çok zor ama hadi ufak ufak başla. Aç bacağını ileri. Gel. Eminim net açıyla hepiniz görüyorsunuzdur beni.
A, K,
Gittin, bacak kırık. Öbürü düz. Hop, popoyu at dışarı. İn. Kalk. Şimdi ben konuşuyorum. Birazdan nefes nefese kalacağım. Sesimin tonumu hissedeceksiniz. Hem evde oturmanın verdiği gergin hamlık bu. Bundan sonra yani bilmiyorum hayatımız nasıl olacak ama inşallah her gününüz sporlu geçmesi dileğiyle. Al derin nefes. Hadi biraz daha terleyin. Sık karnını, kalçayı. Hadi aşkım gel beraber. Hadi hop. 5 4
B, 4,
3 2 1.
3, 2,
Hop, gittiğin yerde dur. Ufak ufak sırtını dikleştir yukarı doğru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Diğer taraftan devam. Hiç aralığı kesme. Bütün gücünü kalçaya ver. Bacağını kırarken popoyu at geriye doğru. Süpersin. Hadi bakalım uzat. Git bir hamlede git, bir hamlede gel. Hadi oğlum sen de. Bize spor yaptırıyordun. Çocuk evde ne görürse onu yapmak istiyor. Açıyor bana yoga kitabını. Bu, bu, bu. Yani muhteşem bir şey. Evde çocuklarınızı aşılayın bu işi. Beraber yapmak çok eğlenceli hem de çok güzel aktivite. 5 4 Aras hadi. 3 2. Gittiğin yerde durdun. Hadi bakalım küçük küçük sektir. Al nefes. Al nefes. Sırtın dümdüz. Sırt dümdüz. Evet, çok zor şartlar. Ağırlığım var benim. Var mı sizin böyle ağırlığınız? 2, 1. Çok zor biliyorum ama ne olur bırakmayın. Biraz biraz 5 dakika. Çok yorulduysan dinlen, sonra devam et, katıl bana. Hareket aynı. Bir tarafa, bir diğer tarafa. Evet, hazır. Hop. Gitti. Hop. Gitti. Şimdi iki taraf. Popo geriye. Hadi bakalım, durmak yok. Bugün hiç durmadan ders yapacağız. Şimdi bir de omurga rotasyonu istiyorum senden. Gittin. Hop.
Evet. Çapraza doğru. Bacak dümdüz. Eğil. Popoyu at dışarı. At popoyu dışarı. Sırtını döndür. Harika. Hem bacakları esnesin hem kalça çalışsın. Al nefes. 5 4 3 2 dur. 1 2. Şöyle geleyim, gör biraz daha beni. 3. Parmak uçlarım bak seni görüyor. Babamı dışarı oturttum. Dizimi 90'ladım. Diz parmak ucunu geçmesin. Otur geriye. Otur. Nefes al. Düzenle nefesi. Düzenle. 5 4 3 2 hop. Şimdi nefes aldın. Uzattın. Vur. İndin. Kaldır bacak. İndin. Kaldır. İndin. Al nefes. İndin. Vur. İndin. Vur. İndin. Yukarı. Yalın ayak çok zor. Varsa evinizde temiz ayakkabınız, temiz ayakkabı giyin. Son yaptın. Nefes al. Öbür bacaktan devam. Arkaya bacak attın. Vur. İn. Vur. İn. Vur. İn. Vur. İn. Vur. 5 4 3 2. Nefes al. Biraz squat'ta nabız hem düşmesin. Uf, İnanılmaz. Hadi bakalım. Otur. Kalk. Otur. Kalk. Otur. Arkamda neler oluyor? Neler oluyor? Popoyu çıkar. Kalk. Çıkar. Son. Dur burada. Bacak nasıl yanıyor? 5 4 3 2. Al nefes.
Al derin nefes. Ay ne olmuşum ben? Aç bacaklarını içle. Hem nefes düzenle. Aç bacak içlerini. İç bacaklar karşıyı görsün. Sakin nefesler. Düşüyor nabız. Nefes al. Hadi bakalım devam. 10. Ne istiyorsun? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dur bakalım. Nefesi düzenle biraz. Evet. Derin nefes al tekrar. Ver. Derse başlarken nasıldım? Şimdi nasılım? <laughs> Devam edelim hadi. Ayağının bir tanesini arkaya attın. Dizinin içini karşıdan gör. İndim bu şekilde. Diz için tam karşıya. Hop, geri gel. Git ve gel. Hadi bacaklar çalışsın. En hızlı bir şekilde şu üst bacaklarınızda çok fazla kas kütlesi var. Yani bütün en yoğun kaslarınız aslında bacaklarda ve şu alt karınla şu diz kısmında olan bölgede çok büyük bir kitle var. O yüzden spor yapmaya başlayınca ilk önce üst bacakların, yani bir karın çalışsa, bir yerde yatıp bacaklarını dümdüz havaya kaldırsan neden benim bacaklarım çalışıyor diye hemen başlıyorsun düşünmeye veya çok ağrıyorlar söylenmeye başlıyorsun. İlk önce oralar hamlıyor. Çünkü çok fazla kas var. Bir değil, iki değil, yani hepsi aynı anda hamladığını düşün. Şimdi nasıl yanıyordur anlatamam size eminim. Son. Dur. Biraz bir böyle 10 saniye falan geçirmeye çalış. İkisinin de parmak ucunu aynı yöne çevirmeye çalış. Şöyle çaprazlı baksınlar. Uf, otur biraz daha, otur otur otur. Şöyle ve şöyle. Yanmalar alev alev şelale. Öbür taraftan devam. Hadi bakalım. Uzan ve çek. Kalçayı tam çapraza doğru çevir. Ayağını tam arkaya, çapraza içe doğru. Şu şekilde. At. Nefes al derin derin.
Dur burada. Bir 10 saniye falan durmaya çalış. Çok zor. Bu kadar yorulmuş bacaklarla inanılmaz zor biliyorum. 5, 4, 3, 2, bırak. Al nefes. Otur şimdi. Squat'a oturdun. Dizlerin parmak ucunda aynı hizada. Ellerini ortaya uzattın. Efendim anneciğim. Dizlerin uçlarını birbirine doğru yaklaştır ve uzaklaştır. Yaklaştır. Biraz daha geri çıktım. Rahat gör beni. Yaklaştır ve uzaklaştır. Titremeyi görüyor musunuz? <laughs> Muhteşem. Yaklaştır. Uzaklaştır. Al nefes. Biraz daha otur. Sırt dik. Yaklaştır, uzaklaştır. İç bacaklar muazzam. At kalça geri, kalça muazzam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Isındığımıza göre harekete devam edebiliriz. Uzattın. Çek. Yukarı. En zorlandığın yerde nefes ver. Hala nefesin düzene girmiş değil. Evet, aldım nefes. Ver. Aras. Gel buraya.
D.
Gel anneciğim.
K.
Evet. Al nefes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Hiç ara vermeden diğer taraf. Aras gel. Hadi gel, spor yapıyoruz.
H.
Hadi bakalım.
B.
2, 3, harekete devam. Kalçalar, bacaklar zaten az önceden çok aktifti. Yani bence her videoya girerken kesinlikle kardiyo yapmalısınız. İnanılmaz ısınıyor vücut. Tam yağ yakımı başlıyor. İstediğin bölgeye çalıştığın zaman da nokta atışı. Devam et. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
A. D. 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 Ya.
Hemen diğer taraf. Devam ediyorsun. Dizinle avuç için aynı hizada, aynı hat üzerinde olsun. Bacak yukarıdan. Daireyle devam. Vücudunu bozma. Nasıl terlerim akıyor. Şıp şıp şıp. Şıp şıp şıp.
Aras koş. Ne var bak burada, koş. Gel anneciğim koş. 5, 4, 3, 2, ters yöne devam. Devam et. Nasıl yanıyor, nasıl? Evde başka türlü zaman nasıl geçecek? Spor yap, spor yap, spor yap. Zaten çok yemek yiyorsun. Bir yerden çıksın bunlar. Çok yemek, çok spor. Spor yoksa hiç yeme, aç kal. 5, 4, 3, 2, 2 nefes dinlen. Çok hem konuşarak yaptığım için çok terliyorum. Aynı zamanda kollarım, omuzlarım ve dirseklerim de çalışıyor. Her yerine çalışıyor. Şu terime bakar mısınız? Öbür tarafta Aras gel. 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 Gel anneciğim. Harekete devam ediyoruz. Daireden. 5, 6, 8. Bağırma çocuk. Çok yanıyor zaten. Ay Allah'ım, evet yangın var. Çevir ters yöne. Terime bakın arkadaşlar. Eminim aynı ter sizde de şu an mevcuttur. 5, 4, 3, 2, hop. Al derin nefes. Hemen bir iç bacaklardan harekete devam edelim. Uzattın. Üstteki ayağının parmak uçlarını yere bastın. Alttaki bacak dümdüz uzat. 2, 3, 4, 5, 6, Aras gel, 7. Hiç kardiyo videosu atmamıştım. Yani bütün hareketlerin başına artık bu videoyu ekleyebilirsiniz. Benim kalça bacağım yok. Bacaklarım çok ince. Popom işte yok deyip bırakmayın. Bacak çalışmadan üst bölgeye, karın asla çalışmıyor. Yani eğer karnın erisin istiyorsan bu işin sırrı alt bölgeden geçiyor. 5, 4, 3, 2, hop diğer taraf. Devam. 1, 2. Al nefes. Odaklan nefesine. Sayı saymayın arkadaşlar. Nefes al ver. Ne güzel terliyorsun. Vakit geçiriyorsun. Kendine zaman ayırıyorsun.
Evde çok vaktimiz var diyorum ama yani çalışan insanlara gerçekten çok saygı duyuyorum.
D D D
Evde kalan ev hanımlarına gerçekten çok artık saygı duyuyorum çünkü ev hayatı inanılmaz zormuş. Yani ben çalışırken hiç yorulmuyormuşum. Eşime diyorum ki bir daha asla sızlanmayacağım eve gelince. Çok yoruldum, öldüm bittim, asla yok. Ev hayatı daha zor. 5, 4, 3, 2.
D D D D D
O yüzden çilek mi?
D
Evde kendine vakit ayırabiliyorsan bunun için kendine teşekkür etmelisin. Kendini onurlandırmalısın. Gerçekten kendin için bir şeyler yapmak inanılmaz zor. Çocuk var, ev işleri var, yemek var. Zaten mutfaktan asla çıkamıyor insanlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir seri daha. Hafif şöyle döneyim ben de size. Hadi bakalım. Aç yana 1. 2. İnsanların en çok nefret ettiği derslerimde hareketlerden bir tanesi. Benim de en çok bayıldığım hareketlerden bir tanesi. İnanılmaz kalça bacak çalıştırıyor.
O D
<clears throat> Dizinin içini, ayağının içini tam karşıya aç. Hareketleri gayet hızlı yapıyorum. Çok yorulursan iki nefes dinlen ve sonra tekrar katıl ama bırakma, ne olursun bırakma.
O A I
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, hop diğer taraf.
D B
Bozmadan <laughs> devam et. Şu halime bakın.
D D
Devam ediyoruz. 1. Dizinin içine, ayağının içine aç karşıya.
D
Aç, nefes al, ver. Nefes al, ver. Peki benim hala oğlumun bana D diye seslenmesi. D! 5, 4, 3, 2, son yap. Tabii ki de bitmedi. Hemen can bir set daha var. Ha, duyuyorum ya, hayır. Bize sakın bırakma. Hayır de, sızlan. Ağla, hatta bağıra bağıra ağla, evdesin. Belki biraz komşular rahatsız olur. Ama eminim dersten sonra çok mutlu olacaksın. Harekete devam. Nefes al, ver. 14, 15. Şimdi öbür taraftan devam. Hadi son. Bırakacağım sizi şimdi. Bir şey kalmadı, bitti.
D I
Son 5, 4, 3, 2, bırak. Şöyle bir sakin bağdaş kur. Şöyle bir nefes size bir ter göstereyim. Şöyle bir terlerime bakın. Ne olur yapıyorsan videoyu ter fotoğrafı istiyorum. Devam ediyorum. Birkaç derin nefes al ver. Şöyle bir hisset nerelerin yandı. Nefesle birlikte hisset. Gönder nefesini. Oh, çok güzel. Yani şu ter hissi inanılmaz güzel. Kendin için yaptığın şey muhteşem. Şu an çok kötü, ülke olarak çok kötü süreçten geçiyoruz. Bağışıklık çok önemli bir şey. Ve bağışıklığın bir ucu da spora, beslenmeye ve vücuduna nasıl baktığına bakıyor. Yani eğer okuduysanız veya sosyal medyada denk geldiyseniz bilmiyorum ama birçok dünyaca ünlü futbolcular olmuş ve inanılmaz ayakta atlatmışlar. Belki 2 gün, belki 3 gün sürmüş. Yine söylüyorum, spor çok önemli. Bağışıklık çok önemli. Şu attığın toksin tırnaklarından saç diplerine kadar inanılmaz önemli. O yüzden 15 dakika bile sürmemiştir belki. Kendine bir 15 dakika ayır. Peşine eklersin, karın eklersin. Biraz daha kalça bacak eklersin. Bu senin bonusundur ama sakın bırakma ne olursun.